Evet arkadaşlar, sincaplar ağacı sardı. Gördüğünüz üzere. <laughs> Bir o ağaca bir bu ağaca gidiyorlar.
Yerdekileri görsen.
Şöyle bak gösterelim, zıplıyorlar orada. Yerdekiler ağaca çıktı işte. Bu ağaç yatmış burada. Bakalım, yaklaşmaya çalışıyoruz. Aha orada. Orada hemen yaklaştırıyorum sizin için.
Hay maşallah, ne güzel bir hayvan.
Bak. Bu gitti. Aha orada. Hey. Yaklaşalım biraz daha.
Kamerayı zoomlasana oğlum.
Zoomladım zoomladım. Az net görüntü almaya çalışıyorum.
Maşallah sincap ağacı otoyol gibi kullanıyor.
Aynen. Nereye gitti?
Orada.
Hani?
Tam ağacın şeyinde. Ha.
Aha. Aha orada.
Ha karşıya bak, üç tane var ha. <laughs>
Dolu dolu dur, etrafında dönüyorlar ağacın.
Aha çıkıyor bir tane daha. Abo, ne haber?
Bir tanesi o dorukta.
Üç tane var.
Vuu, ağaçtan ağaca zıplamalar.
Köy sincap mı bastı?
Vallahi bu ne diye ya?
Ha maşallah.
<laughs> Ama ışık ışık ters oldu.
Durdu Ahmet, atlayamıyor, yeni seçildi Ahmet. Daha yol bitti, yol bitti.
Işık, ışık ters kaldı ama.
Yol bitti, yol bitti.
Yol bitti. Sincap ağaçta kaldı. Mahsur kaldı. Vallahi kaldı öyle abi. Ee, yapıştı kaldı oraya.
Bir tane de altta var, duruyor. Aha buradan görüyor musun?
Aha.
Alttakini görebiliyor musun? Ha ağacın belinde.
Hangi alttaki? Onu göremiyorum.
Buraya gelmen lazım.
Diğer tepedekini görüyorum. Çok ilginç. Kaldı öyle. Hareket etmiyor şu an.
Hadi bakalım, tamam ona geç.